Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Rabbim gülen yüzünüzü soldurmasın. Arkadaşlar bugün de e, be, sizlerle beraber şöyle eriştem var. Biraz beraber erişteli börek yapalım. Su böreği tadında erişteli börek yapalım. Arkadaşlar suyum kaynadı. Eriştelerimi içine koydum. Şöyle tuzunu da atalım. Şöyle biraz tuzunu atalım. Yeter. Arkadaşlar şöyle biraz da sıvı yağ dökelim. Eriştemiz burada kaynasın arkadaşlar. Ben de e, eriştemiz kaynayana kadar iç malzemelerini, diğer malzemelerini hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi biz böreğimizin iç harcını da hazırlayalım. Şöyle biraz lor peynirim var. Şöyle bir parça kaşar peynirim var. Biraz da şöyle köy peynirim var. Lor peynirim tuzsuz, peynir, köy peynirim tuzlu arkadaşlar. Şöyle biraz da maydanozum var. Önce şu köy peynirini rendeleyelim. Şöyle kaşar peynirimizi de rendeleyelim. Kaşar peynirimiz de yeter. Lor peynirimizi de katalım. Karıştıralım böyle. Maydanozumuzu da karıştıralım. Evet. Börek harcımız hazır.
Arkadaşlar eriştelerimiz pişti. Şimdi eriştemizi suyun içerisinde çıkartalım. Şöyle çıkartalım. Şöyle karıştırma kabına alalım. Karıştırma kabın içerisinde soğusun. Şöyle kaşık yardımıyla fazla suyu da gitmiş olur. Şöyle süzdüre süzdüre alalım. Arkadaşlar şimdi eriştemizin soğumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle dört tane yumurtam var. İsteyen iki tane kırar. Malzemene göre, kişiye göre. Anca benimkine bu kadar yapayım. Şöyle. Şöyle yumurtamı kırdım. Şöyle biraz da sıvı yağ dökeceğim. Yeterli. Tuz falan atmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben erişteleri haşlarken tuzunu atmıştım. Onun için tuzu yeterli. Şöyle yumurtasını da yedirelim iyice. Eriştemizi yumurtalarla böyle harmanladık. Bu harcımız da hazır. Şimdi tavamızın içerisine biraz yağ dökelim. Yeterli sıvı yağ dökelim. İsteyen margarin, isteyen tereyağı. Tamamen size kalmış. Şöyle her tarafına gelecek şekilde şöyle. Arkadaşlar bu erişte harcımızın yarısını böyle tavamızın dibine dökelim. Şöyle yarısını ama yarısını da üzerine tabii ki de. Bakalım. Tavamızın boyutuna göre eriştemiz de güzel. Eriştemizin miktarı tamamdır.
Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz maydanozlu peynirimizi de koyalım. Kaşar peynir, köy peyniri, lor peynir, hepsi karışık arkadaşlar. Şu lor peynir içinde dağılmamışı da var. Şöyle elimle tabii onu da dağıtacağım. Bu da yeter. Kalan kalsın. Araya gitmez. Kalan eriştelerimizi de şöyle üzerine gelecek şekilde, üzerine kapatacak şekilde dökelim. Tavamız hazır arkadaşlar. Şimdi ocağa götürelim. Ocağın üzerine koyalım. Arkadaşlar ocağımı yaktım. Şimdi ocağımı kısık ayara alacağım. Bekleyeceğim böyle. Arkadaşlar tavama göre benim kapağım yoktur. Ben şöyle bir tepsi kapatacağım. Şöyle ocağın başında bekleyeceğim. Böyle ara ara döndüreceğim. Çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Şöyle kenarlarına şöyle bir şey yapalım.
Şöyle ocağımız kısık ayarda arkadaşlar. Altına tekrar biraz yağ sürdüm. Şimdi böreğimizi tekrar içerisine, tavamızın içerisine koyalım. Arkadaşlar ocağımızın altını tekrar açalım. Tekrar şöyle pişecek. Diğer tarafta nar gibi kızarana kadar böyle pişecek arkadaşlar. Tekrar kapağımızı kapatalım. Şöyle pişsin böreğimiz. Tepsimizi indirdik. Şöyle böreğimize bakalım. Arkadaşlar pişti. Böreğimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Şimdi tabağımıza alalım. Erişteli su böreği. Şöyle keselim. Nar gibi kızardı arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar.